Hepinize merhaba arkadaşlar. GTA 5'in 8. Bölümünden hepinize merhaba. İlk bir görevlere gidelim. Şu taksiyle gitsek olmaz. Abi polis var. Limuzin çağırak. Limuzin. Hile şeyini alayım ben kadını. Limuzin hilesi. Limuzin. Hemen limuzin hilemizi yazalım. 63 limuzinimiz. İlk bir Trevor görevine gidelim. Paparazzi görevi 2. Dın dın dın. Lan limuzin kullanıyorum. Saygınız olsun, bu adam zengin. Buradan hiç limuzin geçer mi diye. Bir en yakındaki görev Rum var. Rum'la bizim ne işimiz? Şunu bizim garaja koyak da Trevor'ı zengin desinler.
I tried, Trevor.
Ama olmadı sanki ya.
You gotta see this.
Sonra garaj kapanmıyor.
Come quick, boss.
Ulan sen de boş konuşma. Sıkacağım bu silahı sana, en sonunda göreceksin ha.
You look like you struggle with simple tasks.
They were here for you. Here for you.
You gotta make a stop at Ammunition. You're meeting me at the Lost MC's airfield.
En sevmediğim görevlerden birisi olabilir. Lan oğlum, o benim değil, sana ne lan? Sana ne lan? Sana ne? O ATV'yi ben alacaktım.
I gotta swing by Ammunition. Go to Sandy Shores Airfield, check it out.
Neyse. Bununla idare edeceğiz.
I'll come in your ear when I get a hold of you.
Lan boş konuşmasana oğlum ya.
I'm not buying anything. I need a sniper rifle with a high-power scope. They say they support local business.
Sniper almaya gideceğiz.
Well, we're about to find out if that's true.
Bizde Trevor'ın ikinci görevi Trevor'la başlar.
Melvin, how you feel about brand synergy, huh? TP Industries. That's the rifle I need. That's the chestnut. You got a scope and a suppressor for this?
Tamam. Zengin olduğumuz nereden belli? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir şey almayı unutmuşuz ya.
It'll be quiet as a mouse. All right, now stop selling weapons to that half-wit Cletus.
Yaptık şimdi bundan. Bakalım. 4 dakikadır videodayız. Zaman ne kadar hızlı geçiyor.
Ron! Ron, I got the gun. Meet me at the water tower just north of the airfield.
Roger that, Trevor. But you gotta look out, because there's bikers all over this airstrip.
Of course there are! Two planes are touching down at the field on a weapons run. We're gonna wait till the right time and appropriate them.
We are?
Yes, we are.
Did I get wrong? I'm waiting at the water tower.
Şuradan geçecek. Bu ne tür araba lan?
I'm waiting at the water tower, boss.
Trevor ya.
Where are you, man? I'm waiting at the water tower. I'm up here. I don't see the hardware, but I do see
Ara gaz verelim şöyle biraz.
Hardware's not here yet. I'm coming up.
up here.
We gotta wait till you can slip in there unnoticed. Should give you the time to plan a route to the gas tank you're rigging up to blow.
Really?
Uçak çalacağız buradan.
The time is right. Go on, my son. What are you waiting for? Go over there. Get in amongst it.
But Trevor...
I told you, if they catch you, I'll have you dead before the torture gets too unpleasant. The ATV can only take you so far. Park it and don't let them spot you.
Can you see me, Trevor? Here, by the road.
You wouldn't believe this, Ron. One of these assholes is having a seizure or something.
That's me! That's me! Don't shoot!
Well, get a move on.
I'm moving!
Ya ben bunu mu bekleyeceğim ya? Vallahi. Skype yapıp geçerim abisi ya. Bu görev yapmak zorunda değilim. Kaç el ateş edek. Ah, karga işi vurdu.
The ATV can only take you so far. Park it and don't let them spot you.
Can you see me, Trevor?
Ya.
Can you see me?
Seni de şöyle. Elini de böyle. Helikopteri vurmak için uğraşacağım da da. Öf.
The ATV can only take you so far. The ATV can only take you so far.
Tamam.
Park it and don't let them spot you.
Can you see me, Trevor? Over by the road.
You wouldn't believe this, Ron. One of these assholes is having a seizure or something.
That's me! That's me! Don't shoot!
Lan yukarıya bak diyor. Bir şey yok ya. Skype yapıp geçtim.
The pilot plan didn't work, but they know they're being attacked.
Ya uzun zamandır oynamıyorum oğlum GTA 5'i. Hayırdır lan? Hangisini alacağımı unuttum. Abicim ya. Öf ya. Bugün bir görev yapacağım.
The pilot plan didn't work, but they know they're being attacked.
Lan kaçıyorsun, beni çağırma. Çağırma kardeşim o zaman beni ya.
The plane!
Kaçacak. Sen çağırma kardeşim.
I don't see none of the guys who came to your trailer here. We can't take off.
The guy's on the runway!
Fuck's sake. It's your spirit of adventure. Shit, you okay?
The pilot plan didn't work, but they know they're being attacked.
Get me to that plane! Get me to my plane, Ron! Time to see your handiwork, Ronald!
Blowing that bomb would probably help us out some. Ain't it time to use that bomb? There's a guy to the right.
Come on! Let's go, let's go! Vamos, go!
Bikers on the left of us. Shit, check the right.
Let's go, Ronald! Get me to that plane! Yeah! This one's for you, permit shop prick! Suppose there's room for a passenger.
Watch out for the bikers, they're all over you.
I told my contact to meet us just off the coast.
Hey, there's a biker on your wing, Trevor.
I am aware of this.
Well, you gotta get him off. Do a roll or something.
Well, the man on my Presents no immediate danger, I'll do my best to oblige you.
Oh, there he goes!
Finally, I feel safe.
So, who might this buyer be?
There's only two places this kind of hardware is gonna go.
And they are?
Up north to our Canadian cousins, where the lost were like.
Bu görev çok uzun süreceği için ben bu görevi Skype'la geçeceğim.
The guy who's taking receipt of these guns is in a...
Gene Skype olacak. Çünkü abicim bu görev çok uzun, çok uzun. Uzun olmasaydı
I told my contact to meet us just off the coast.
hallederdik ama
Like you're on your...
uzun. Uzun abicim uzun.
Shipment successfully delivered, Ron. Now remember, if you beat me to the airstrip, I'll
Bu görev çok uzun.
get cheesecloth. Shipment successfully delivered, Ron. Now remember, if you beat me to the airstrip, I'll butcher your carcass and...
Bu görev çok uzun, çok uzun, çok uzun. Yapamam ben bunu.
Shipment successfully delivered, Ron. Now remember, if you beat me to the... Ah!
Lan misyonu da hep Skype yaptık. Skype görevi oldu. Yazarım ki oraya. Uçak çalmaca değil, Skype görevi. Tamam abicim, tamam tamam, anladık anladık da. Ulan anladık anladık anladık. Anladık kardeş bu. Anladık anladık anladık. Okey tamam. Bunun belası tamam diyoruz ya. Paramız da yattı. Hisse alak biraz şöyle.
Hep çökmüş o bu. Çökmüş. Başka hisse aklıma bir şey geldi de. Mazebank da çöktü. Mazebank'ı zaten biz çökertmiştik. Ya Ekol'un hissesi nereden alınıyor? Bir bakayım YouTube'dan. Ekolo hissesi nereden alınır GTA?
Evet arkadaşlar, size şimdi de üçüncü bir para kazanma 500 bin dolar. Nerede? Evet, burada.
Tamam. Legender'den alınıyormuş Ekola. Kolayı batırmışlar. Sprite şeylerini şey yapınca şey oluyormuş. Öyle gördüm de şu hisseyi bir alamadık Allah. LCN Ekola'nın hissesine yaptık. Bir 5000 lirayla Ekola 4000 lira olur bu. Şimdi şey yapacağız. Kendimizi öldürüp şeye gidek, şehre gideceğiz. Şehre gittikten sonra oradaki bütün şeyleri, ekolo şeylerini şey yaparız.
Taksi
I need a taxi as soon as you can.
arayalım.
I'm sending one out right now.
Much obliged.
Los Santos'ta nerede olabilir? Ya da bu uzun sürer arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz.